Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Honda Dio. Şimdi e, motosikletimiz daha öncesinden kaza yapmış. Yeni granaj siparişi verdi müşterimiz. Parçalar geldi orijinal şekilde. Videoyu çekmemdeki amaç şu. Arkadaşlar bakın, Dio'nun granajlarını sökmek Activa S'e benzemiyor. Honda Space'e benzemiyor. Honda Space Alpha'ya benzemiyor. Private'e benzemiyor. Bunları sökmek biraz zor, meşakkatli. Şimdi bu granajı çıkartmak için öncelikle şu parçayı çıkartıyoruz. Ama bu parçanın da bir çıkartılma yönü var. İlk başta şu alt taraftaki koruma demirlerini tutan sağlı sollu parçaları, demiri söküyoruz. Demiri söktükten sonra şöyle bir düz e, alt tarafına gelen bir parça var. Onu çıkartıyoruz. Onu çıkarttıktan sonra bakın şuradaki iki plastik çıkıyor. Yani plastik vida var şu ortada büyük. Ondan sonra iki tane demir metal vida var. Bunları çıkartıyoruz. Bunları çıkarttıktan sonra, yani şurada tam esnetemiyorum ama bir burada, bir burada, iki tane de içinde. Bakın bir tanesi burada. Görüyorsunuz. Şu arası, ara tarafta. Bir tane de şu iç tarafta bir civatası var. Bunları söküyorsunuz. Bunları söktükten sonra ee, yavaş yavaş tırnakları çeke çeke, ama nasıl çekeceksiniz onu da söyleyeyim. Çekmeye kalktığınız zaman gelmediğinde bakın bir tane levye, ama plastik levye. Plastik levye ile ufak ufak kanırta kanırta kenarlardan çıkarta çıkarta granajları çıkartacaksınız arkadaşlar. Farın da boş olması lazım. Eğer farınız boş olmazsa, boş olmadan çıkartmaya çalışırsanız mutlaka farın bağlantı bölgelerinden bir tanesini kırarsınız. Ya da çatlatırsınız. Bunun videosunu çekmek istedim sizlere. Şunu da söyleyeyim. Dio'nun selesini sökmek de çok zor. Bu tarafta üç halkalı, yani üç ee, tırnaklı tesisat geçiyor arkadaşlar. O da koltuğa bağlı. Şu iki taraflarda da vida var. Koltuğu kaldırdığınız zaman burada bir vida var. Burada bir vida var. Bunu da sökmek meşakkatli biraz arkadaşlar. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar. E, vaktim olsa detaylıca sökmeyi size gösterirdim ama şu an için öyle bir imkanım yok. Bir de aynı zamanda yeni kasa P C X'in de granaj sökümü için bir video çekeceğim. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.